Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Çiçek Elinden doksan üç elli beş Yasemin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu fil figürünü çalışacağız, aplikesini çalışacağız. Bebek örgülerinizde, bebek örgülerinizi süslemede kullanabileceğiniz bir figür. Hemen anlatımına geçmek istiyorum. Ben merserize bir ip kullanıyorum. Gri renkli iki buçuk numara tığım var. Siz de kendi elinize uygun bir şekilde ip ve tığ kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Sihirli halka yaptım ve üç tane zincir çektim. Bunu sihirli halka değil, zincir çekip e, dört tane zincir çekip halka haline getirip doldurabilirsiniz. Bunun içine on iki tane trabzan yapacağım. Zincirimle beraber ilk çektiğim üç zincirle beraber on üç tane olacak ve ikili trabzan <coughs> pardon. Zincirimle beraber şimdi dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi burada bir kilitleme yapacağız. İlk yapmış olduğum üç zincirin tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Şimdi şu halkamızı da çekelim ve sıfır kapatalım. Bunun üstüne her e, trabzan başına iki tane olmak üzere ikili trabzan yapacağız. üç zincirimi çektikten sonra hemen zincirimin dibine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. bir, iki, yirmi altı tane trabzanımız olacak arkadaşlar. Her trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. yirmi altı adet trabzanım olacak.
Ve çekmiş olduğum üç zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. bir iki üç zincirimi çektim. Bu sefer bir trabzan, yanındakine iki trabzan şeklinde devam edeceğim. Şimdi zincirimin olduğu dibine hemen bir tane trabzanımı yapıyorum. Hemen yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tek trabzan yapıyorum. Yanındakine çift iki tane trabzan yapıyorum. Bir tek, bir çift. Sıramın sonunu da bu şekilde getiriyorum arkadaşlar. Bir tek, bir çift, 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 bir tek, bir çift. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geldim. Çok özür dilerim. Şöyle bir tek demiştik en son. Buraya da bir, iki çift yapıp bitiriyoruz.
Filimizin kafası bitti arkadaşlar. Burada birazcık ipimi uzun keseceğim. Dikerken kullanıyorum çünkü bu ipi. Şöyle bitirdik. Bir kenara alalım. Şimdi filimizin kulağını yapalım. bir, iki, üç. Ee, bu üç zincirimin haricinde sekiz, dokuz tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Bununla beraber on olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet. Hemen şöyle hafifçe sıkalım. Şu şekilde olacak. Şimdi buradan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir tek bir çift yapacağız. Bir tek yaptım. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift. Kulağımız bitti arkadaşlar. Bunu da dikmek için bir miktar ip bırakıp kestim arkadaşlar.
Bundan iki tane yap-, yaptık. Şimdi hortumunu yapalım. Bir tane zincir çekelim arkadaşlar. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Hemen bir altına bir sık iğne yaptım. İpin tığımın üstüne ipimi doladım. Bir ikili trabzan yaptım. Hemen yanına bir aynı deliğe çalışıyoruz. Bir sık iğne yaptım. Bir ikili trabzan daha çalıştım. Aynı yere bir sık iğne yaptım. Sonraki, e, zincire bir kaydırma yaptım ve yanındakine ipimi dolayarak aldım. Yarım trabzan yaptım. Aynı yere bir yarım trabzan daha yaptım. Yanındakine yine bir yarım trabzan yaptım. Pardon, burada yarım trabzan değil, ikili trabzanımız var. Aynı yere bir, iki, yanındakine bir, iki, bir sonrakine bir, iki. Trabzanlarım bitti. Şimdi her deliğe, her zincire tekli trabzanlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. on tane ikili trabzan yaptım. Aynı deliğe en son yaptığıma bir yarım trabzan yaptım. Aynı deliğe bir kaydırma yaptım ve bitirdim. Şimdi şuradan da birazcık ip vererekten kesiyorum. Böylece filimizi bitirmiş olduk arkadaşlar.
Ben kulağının tekini diktim filimin. İkinci kulağını da sizinle birlikte dikeyim. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Filimizi bitirdiğimiz yer şöyle aşağıda kalacak. Şimdi iki kulağın arasında ben sekiz tane bırakıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncudan kulağımı tutturuyorum. Şu şekilde. Bu şekilde kulağımızla diktik. Şöyle biraz da sabitleyelim. Bu ipleri daha sonra keseceğiz arkadaşlar. Evet. Filimizin kafası oldu. Kulakları oldu. Şimdi hortumumuzu dikelim. Önce kullandığım tığdan daha küçük bir tığ alıyorum. Başlangıç ipimi şöyle arkadan birazcık yürüterek gizleyeceğim. Evet. Şimdi hortumumu tam şu yuvarlak başlangıç noktamıza gelecek şekilde dikiyorum arkadaşlar.
Ben bir de şöyle arkadan yürüterek şu başlangıç şuraya kadar şöyle hafifçe bir filin hortumunu tutturuyorum. Sonra bu iki ipi arkada şöyle orta kısmı, pardon, arkada şöyle orta kısma doğru getiriyorum. Aynı şekilde şu ipimi de yapıyorum. Bunu da buraya şöyle de temizledim. Şu kulakların iplerini de alalım. Bunları da gizledik mi muhteşem bir filimiz olacak. Aynı işlemi buraya da yapalım. Şu ipimizi dikmek için kullanacaktık. Evet, bunu da bıraktık. İşte filimiz hazır. Şimdi siyah ipimizi alalım. İsterseniz buraya boncuk ya da gözle dikebilirsiniz. Benim elimde olmadığı için ben arkasını düğümledim. Şu dikmiş olduğum hortumun bu ucundan şöyle küçük bir çapraz yapıyorum.
Siz istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Sorun yok. Yine şuradan çıktım. Şöyle iki tane geriye gidip filimizin gözleri de oldu arkadaşlar. Evet. Onu da sabitledik ve kestik. Şimdi istediğimiz yerde filimizi kullanabiliriz. Genel olaraktan bebek kılık kıyafetinde kullanabileceğimiz fillerimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için önemlidir. Çok teşekkürler, iyi günler.